Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İşkolik programından daha seslenmekteyiz sizlere. Konuğumuz eğitmen, profesyonel koç, mentor Sayın Deniz Baş. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sema Hanım.
Evet, öncelikle tanımayanlar için Deniz Baş kimdir? Neleri sever? Özel hayatında neler yapar? Biz çok meraklıyız, merak ediyoruz. Bizimle paylaşır mı?
Eh, Sema Hanım, bu benim itiraf ediyorum en zorlandığım soru. Hakikaten sen kimsin denildiklerinde böyle bir kalıyorum. Neden? E, yıllar önce koçluk eğitimi alırken Yeşim bize şu soruyu sormuştu. Bütün kimliklerinizi bir kenara bırakın. Sen anne değilsin, baba değilsin, eğitmen değilsin, yönetici değilsin. Sen kimsin? Kalmıştık hakikaten sınıf olarak kimiz biz? Sonra dedim ki ben paylaşmayı seven, öğrenmeye çalışan, öğrendiklerini yaymaya çalışan, iyi bir insan olmaya çalışan biriyim. Herhalde buyum. Ama kimliğimi sorarsanız özel bir firmada eğitim ve gelişim yöneticisiyim. Bunun yanında eğitmenim, profesyonel koçum ve mentörüm.
Evet. Peki nedir bu koçluk ve mentörlük? Aralarındaki farklar nelerdir?
Ee, bunu ben özellikle bir eğitmen olarak bir hikayeyle anlatmayı çok seviyorum. Merlin Atkinson, inşallah ismi yanlış söylemiyorumdur. Ee, bir bilim, bir sanat ve bilim olarak koçluk kitabında çok güzel bir at çocuk hikayesi vardı. Koçluğu anlattı. Ee, şöyle bir hikaye. Bir gün bir çiftliğe bir at geliyor. Ee, ve çocuğun biri diyor ki ben diyor bu atı diyor yerine götüreceğim, çiftliğe götüreceğim, sahibine götüreceğim. Aa diyorlar, biliyor musun sahibini? Hayır diyor, bilmiyorum. E tamam, hani nasıl götüreceksin? Gidiyor çocuk atın yanına. Atı böyle minik minik seviyor, okşuyor, arada bir bağ kuruyor, şefkat gösteriyor. Sonra üstüne biniyor ve böyle minik vuruyor ve at ilerlemeye başlıyor. At bir yerde duruyor. E, yol ikiye ayrılıyor durduğu yerde. Sonra biraz bekliyor yine e, bizim çocuk. Sonra yine onu seviyor, hafif böyle vuruyor ve at e, ilerlemeye devam ediyor belli bir yönden. Gidiyor e, ve sonunda çiftliğe varıyorlar. Çiftliğin sahibi diyor ki, aa diyor sen nereden biliyordun benim atımın e, olduğunu, kaybolduğunu, nasıl getirdin, nereden tanıyordun bizi diyor. Bilmiyordum diyor, at biliyordu diyor. Ben sadece onun odaklanmasına yardımcı oldum. Koçlukta tam da böyle bir şey aslında. Bizler insanların odaklanmasına yardımcı oluyoruz. Aslında cevaplar onda. Etkin dinleyerek, gerçekten güçlü sorular sorarak onların odaklanmasına yardımcı oluyoruz. Mentörlükte de bu var. Etkin dinleme olmazsa olmaz. Güçlü sorular var. Ama aralarındaki en önemli fark nedir derseniz bence Koçlukta biz yönlendirmiyoruz. Sen buradan gitmelisin. Örneğin e, siz Antalya'ya gitmek istiyorsunuz e, ama çok emin değilsiniz. Yani henüz o, onu gerçekten bilmiyorsunuz. Ben size sen Antalya'ya gitmelisin demiyorum koçlukta. Koçlukta o kadar etkin dinliyorum size, o kadar etkin sorular soruyorum ki siz şunu diyorsunuz. Aa, ben Antalya'ya gitmek istiyorum diyorsunuz. Yolu da siz çiziyorsunuz, nasıl gitmek istediğinize siz karar veriyorsunuz. Mentörlükte ama ben size diyorum ki sen Antalya'ya gitmelisin bak bunları yapmak için. Çünkü benim deneyimim var, o konuda bilgi sahibiyim ve ben bu konuda seni istersem yönlendirebilirim. Ama koçlukta kesinlikle ve kesinlikle yönlendirme yok.
Evet. Peki kimler koçluk ya da mentörlük hizmeti almalı?
Bunun için de hocalarımız çok güzel bir şey söyler. Çok seviyorum bu tanımı. Ee, Kutsal Hoca'ydı galiba. Handan'ın kulakları çınlasın. Onun tanımından hatırlıyorum. Ee, derdi ki bir, e, eğer hedefiniz varsa ve mevcut durumunuzla hedef arasında bir boşluk varsa orada koçluk vardır. Gerçekten bir yere varmak istiyorsunuz ama bilmiyorsunuz. Yani nasıl varacağım oraya, ne yapacağım ya da çok şey biliyorsunuz. Çok fazla seç- seçeneğiniz var ve kafanız karışık. Koçluk ya da mentörlük hizmeti alabilirsiniz. Burada bence önemli olan gerçekten cevabı siz mi bulmak istiyorsunuz? Buna bir karar vermeniz lazım. Yoksa işler çok daha hızlı ilerlesin, ben bilen birine başvurayım ve bana nasıl yapmam gerektiğini anlatsın mı istiyorsunuz? Buna karar verip bir mentöre mi başvuracaksınız yoksa profesyonel bir koça mı başvuracaksınız? Siz karar vermelisiniz. Tabii imkan olsa da aslında hepimiz alabilsek, dönem dönem hepimiz ihtiyaç duyuyoruz diye düşünüyorum.
Kesinlikle, kesinlikle. Peki, e, koçlukla tanışma hikayenizi anlatabilir misiniz bize? Ne oldu da koç olmak istediniz?
Aslında bunun çok uzun bir hikayesi var. Çünkü gerçekten size biraz önce de söylediğim gibi on yedi yıldır eğitim sektörünün içerisindeyim ve işimle ilgili birazcık psikopatım, kabul ediyorum. Nasıl daha iyi olabilirim, nasıl daha iyi bu işi yapabilirim, hep nasıl bu işin hakkını verebilirim kendi kendime soruyordum. Koçluk bunlardan biriydi, mentörlük diğeriydi. İşte nasıl daha iyi bir mentor olabilirim, hangi eğitimleri almalıyım? Çok fazla eğitim aldım koçlukla ilgili ama bir şey yanlıştı. Yani bir şeyin doğru olmadığını biliyordum. Okuduğum kaynaklarla aldığım şeyler çok paralel ilerlemiyordu. Sonra profesyonel koçlukla e, tanıştım. Solo Unitas ekolünden mezunum. Orada zaten oradan mezun olunca dedim ki çok da e, haklıymışım ben koç değilim demekte. Hala bile ben koç muyum? Açıkçası so- e, sorguluyorum. İki buçuk yıldır profesyonel olarak koçum diyorum ama E, koç muyum, koç mu arkadaşlar, koç olanlar bence birazcık gerçekten kendilerine sormalılar.
Ama özde başka bir şey varmış. Benim canım hocam, Vedat hocam, Vedat Erol, belki tanırsınız, Türkiye'nin sayılı M C C'lerinden, hakikaten Türkiye'deki sayılı bilgi hocalardan. E, zaten onun gittiği izden gidiyorum. Benim e, bu yola aslında başlamamdaki temel e, isimlerden biri. Yine aynı şekilde İlhan hocam. E, yine Sola'da Umut Kısa e, hocalarımdan biri M C C. Onları gördükçe o yolda ilerlemeye e, karar verdiğimi düşündüm. Lakin günün sonunda Balıkesir'de bir gün bir otelde otururken e, sabaha karşı böyle hüngür hüngür ağlayarak gerçek sebebini öğrendim. Ya ki, çünkü koç olmayı e, isteyen kişinin ilk önce kendiyle bir derdi olması lazım. Kendine koçluk edebilmesi lazım. Kendine sorular sorabilmesi lazım. O soruların cevabından da kaçmaması lazım. Benim de yıllardır böyle e, hakikaten kendime sorduğum ama cevaplarından kaçtığım birkaç konu vardı. Bununla ilgili minik bir paylaşımı okumak isterim. Yaklaşık bir iki yıl önce Instagram'da post olarak paylaştım. Ee, belki ekrana veririz. Bir, e, iki tane e, fotoğrafımı paylaştım. Gördüğünüz üzere benim aslında kolum yanak, yanık. E, bu hikayeyi de herhalde böyle bir iki yerde paylaştım. E, o yanık fotoğrafımı paylaşıp şöyle bir şey yazmışım altına. Benim öyle bebeklik albümlerim yok. Bebekliğim şu iki fotoğraftan ibaret. Belki birilerinde vardır daha fazlası, bilmiyorum. Biri doktor artık ölecek denildiği için çekilmiş. Belki o yüzdendir o yüzlerce fotoğrafın, bitmek bilmeyen yemeklerin, çok fazla sevmemin, çok fazla sevilmek istememin, çok çalışmamın, her bir şeye çok aşık olmamın, sonu olmayan yolculukların, neyim var neyim yoksa paylaşmak istememin, bitmek bilmeyen enerjimin, sonsuz heyecanımın sebebi. Aslında belki değil, tam da bu yüzden. Bu cevabı bulmam otuz yıldan fazlamı aldı. Demem o ki barışın o minik halinizle, kanıtın korktuğunuz görünmez yaralarınızı ve sonra öpün onları usulca. Göreceksiniz ki hayat ondan sonra çok daha güzel. Aslında e, hikayem buymuş. Ben e, bu cevabı kendime verdikten sonra gördüm. O gün bugündür hayat felsefem zaten e, bir şeyleri paylaşmaktı. Ben aslında neden e, bu kadar çok paylaşmak istiyorum, vermek istiyorum. O gün, o gece, o Balıkesir'de, o otelde ağlarken cevabımı kendime verdim. Buymuş sebebi. Ben de sonradan öğrendim.
Evet. Ee, peki koçluğun sizce kişiye, kuruma faydaları nelerdir?
Bundan daha güzel bir şey olabilir mi? Kişi kendini tanıyacak, kendine sorular soracak ve kendiyle ilgili cevaplar verecek. Gerçek koçlardan bahsediyorum bu arada. Öze inecek. Sözde bunu sadece para kazanmak için yapan koçlardan bahsetmiyorum. Sadece işte işimde daha iyi olayım, bana koç desinler, I C F onaylı koç desinler, A C C, P C C, M C C olayım, işte seansta bin beş yüz, iki bin, üç bin, beş bin kazanayım. Bunun için değil. Bundan daha güzel bir hediye olabilir mi hayatta? Yani sadece bunu bile düşündüğümüzde e, Ba- başka bir fayda saymaya gerek yok diye düşünüyorum. Çünkü insanoğlu kendini tanıdığında daha huzurlu, mutlu olacak. E, kurumlar huzurlu, mutlu insanlarla çalışabildikten sonra başka ne ister ki?
Evet, kesinlikle öyle. Peki buradan koç olmak isteyen arkadaşlarımıza ne önermek istersiniz?
Öncelikle araştırmalarını, çok ama çok okumalarını, öyle koç olmak istiyorum, hadi gideyim bir yere işte bir iki tane eğitim alayım, koç olayım. Böyle bir şey yok. Yalan. Yani size birileri diyorsa ki e, geleceksiniz, yirmi gün eğitim alacaksınız ve koç olacaksınız.
Hı hı.
Bilin, bilin ki sizi kandırıyorlar. Böyle bir şey yok. Kimse yirmi gün e, bir kursa gitmekle, işte yirmi saat koçluk almakla, mentor koçluk almakla koç almıyor. Gerçekten bu işe e, bir şekilde emek vereceksiniz. Öncesinde çok ama çok okuma, çok ama çok araştırma yapacaksınız. Doğru okulları bulacaksınız. Akredite olan okulları bulacaksınız. Türkiye'de A C ve I C F var. Gerçekten akredite okulun altını çiziyorum. Orada çok kıymetli hocalar var. Hocalarınızdan biri M C C mi? Muhakkak bir bakın. Yani hakikaten kilometre yapmış mı koçlukla ilgili, yoksa sadece elli saat koçluk yapmış orada eğitim mi veriyor? Çok ama çok kıymetli. Çünkü bu işin olmazlar, olmazsa olmazlarından biri de eğitim alacağınız kişinin de o yolculuktan geçmiş olması ve bununla ilgili çok ciddi bir yol kat etmiş olması. Her şeyden önce bunu öneririm.
Peki. Ee, bize eğitimlerinizde anlatmayı en çok sevdiğiniz hikayeyi anlatır mısınız? Neden bu hikaye?
O zaman şöyle, <laughs> ilk kez yapıyorum bunu arkadaşlar. Ee, bilenler bilir, yıllardır anlatıyorum. Bu çok e, farklı bir heyecanmış. Ben hep soru soran, hep anlatan taraftaydım ama şu anda bana sorular soruluyor ve e, çok da kolay değil. Öncelikle bunu söyleyeyim. Yıllardır eğitimlerimde anlatmayı çok sevdiğim bir hikayeyi anlatmak istiyorum size. Bir çocukla babanın hikayesi. Baba eve gelir. Çocuk da böyle heyecanla, altı yaşındaki çocuk babasının yanına gelir. Bu arada bu hikayeyi birçok yerde duymuş ya da okumuş olabilirsiniz. Sebebini Sema Hanım sordu, anlatacağım. Neden özellikle bu hikaye, onlarca hikaye varken. Gelir heyecanla babasının yanına. Babacığım, babacığım der, oyun oynayabilir miyiz? Babası der ki oğlum tabii ki oynarız ama ne olur bugün çok yorgunum, yarın oynayalım. Ertesi gün olur. Yine baba aynı şekilde işten gelir yorgun argın. Yine çocuk altı yaşındaki oğlu heyecanla babasının yanına gelir. Babacığım babacığım oyun oynayabilir miyiz? Baba yine aynı cevap verir. Tabii ki oğlum ama ne olur bugün çok yorgunum, yarın oynayalım. Derken günler günleri kovalar. Cevaplar aynıdır, sorular aynıdır. İşte yorgunum, baba ne olur oynayalım. Ve bir gün çocuk, hep o gülen çocuk, hafif böyle morali bozuk bir şekilde babasına der ki, babacığım farkında mısın? Günlerdir bana söz veriyorsun ama benimle oyun oynamıyorsun. Baba düşünür, düşünür, düşünür. Yani çocuk haklıdır, günlerdir söz veriyor ve onunla oynamıyor. Bir şey yapmalı, bir şey yapmalı.
Onu fikrinden vazgeçirmeli ama aynı zamanda da aynı şeyi söylememeli derken etrafına bakıyor. Bir tane dünya haritası görüyor. Alıyor onu, parçalıyor, parçalıyor, parçalıyor. Çocuğunun eline veriyor. Diyor ki, al diyor oğlum, bu dünyayı düzelt. Sana söz veriyorum. Sana dünyayı düzeltir düzeltmez ben seninle oyun oynayacağım diyor. Çocuk büyük bir heyecanla böyle çok güler bir yüzle alıyor o haritayı, odasına doğru gidiyor. Babası da kendinden emin bir şekilde her akşam yaptığı gibi koltuğuna yerleşiyor. E diyor ki kendi kendine, bana sorsalar Türkiye'yi gösteremem. Çocuk nereden düzeltecek dünyayı? Derken beş dakika olmadan altı yaşındaki oğlu kocaman gülümsemesiyle babasının yanına geliyor. Baba inanamıyor. Bir dünyaya bakıyor, bir oğluna bakıyor. Bir dünyaya bakıyor, bir oğluna bakıyor. Oğlum diyor, sen bu dünyayı nasıl düzelttin? Oğlu diyor ki, babacığım arkasında insan vardı. İnsanı düzelttim, dünya düzeldi. Ben bu hikayeyi anlatmayı çok seviyorum. Çünkü her anlattığımda böyle tüylerim diken diken oluyor. Sonuna kadar inanıyorum. Ve bence bizim ülkemizde bir insanın nelere kadir olabileceğini defalarca görmüş bir ülke aslında. Biz de biliyoruz bir insan ne güzel dünyaları düzeltebiliyor. İnsanın gücüne, kendi potansiyelimize, kendi gücümüze inanmamız gerekiyor. Koçluk da tam böyle bir şey aslında. Senin tam bütün olduğunu kabul ediyor. Sen kendine inanmazsan, kendi potansiyeline inanmazsan niye insanlar sana inanacak? Ne olur o yüzden kendinize inanın diyorum. Siz isterseniz dünya sizin, belki de üç kişilik aileniz, sizin dünyanız orası. Siz orayı düzeltip çok mutlu olabilirsiniz. O yüzden de bu hikayeyi anlatmayı çok ama çok seviyorum.
Çok da güzel bir hikaye ve e, anlatan kişinin güzelliği, enerjisi de hikayeyi de daha da başka e, bir hale getiriyor.
Teşekkür ediyorum. <laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Alınacak en önemli mesaj alınıyor.
Çok teşekkür ediyorum Sema Hanım.
Bir koçun muhakkak okuması gereken bir kitap ve muhakkak izlemesi gereken bir film.
Film Dingin Savaşçı. Kitap, o kadar çok kitap, o kadar çok kitap aklıma geliyor ki Usta Koç muhakkak, bizim hocalarımızın da önerdiği, yani muhakkak. Bence okusun, üzerine bir daha okusun, sonra bir daha okusun, bir daha okusun. Öyle bir kitap. Ama her şeyden önce bence koçsan da, eğitmensen de, anneysen de, babaysan da, insansan, insansan her şey neyle başlıyor? İletişimle başlıyor. Bence hepimizin şiddetsiz iletişimi bir okuması, anlaması, içselleştirmesi lazım. Çünkü şu olmadan, iletişim olmadan koç da olamıyorsun, anne de olamıyorsun, baba da olamıyorsun, eş de olamıyorsun, kardeş de olamıyorsun, abi de olamıyorsun, yönetici de olamıyorsun. Bence en azından hakkını vererek olamıyorsun.
O yüzden ben tüm insanların her şeyden önce bu kitabı bir okuyup, iyice bir anlayıp içselleştirmesini, sonra da hayata geçirmesini çok ama çok isterim. Keşke elimde olsa da Türkiye'de okunması gereken ilk yüz kitabın içine bunu dahil edebilsem. Çok severek okuduğum, hala okuduğum, defalarca dönüp dönüp baktığım bir kaynak kitaptır.
Evet. Peki işinizle ilgili en çok neyi seviyorsunuz?
İşimle ilgili aslında biraz önce de anlattım ya, ben nasıl biriydim biliyor musunuz Sema Hanım? E şimdi bir yaşında yandım. Ee, çok içe kapanık bir profildim. Yani e, yıllarca zaten yürüyememişim o korkudan. Çünkü bütün vücut suya girdiği için böyle çok kısılmışım etmişim. Annem her gün masajlar yapmış. Bir şekilde kendime gelmişim. Ve e, bundan dolayı ama çocuklar biliyorsunuz acımasız oluyor. Özellikle e, Türkiye'de maalesef yanlış yetiştirdiğimiz için aa eline bak, aa sırtına bak, ayağına bak falan denildiği için zor şartlarda büyüdüm ve maalesef ailem de bu konuda eğitimli değildi. Kendi kendime bir misyon edinmişim. Diyorum ya, bunu otuzlu yaşlarda e, edindim. Ben böyle durumlarda olan insanlara hey sen tamsın, bütünsün, sen harikasın, sen değerlisin, sen de bir şeyler yapabilirsin demişim ve e, herkesi de yaptırmaya çalışmışım. Bir şekilde herkes olduğunun daha iyisi olsun. Ben bunu yedi sekiz yaşında öğrenmişim çünkü e, sınıfta okuma yazma bilmeyenlere okuma yazma öğretirdim. Hocam hep verirdi. Hep, hep birinci oldum. Zaten kendimi kabul ettirmek için hep çok çalışkan olmalıyım. Çok başarılı olmalıyım. Tabii ki bunları çok sonra öğreniyorum. Yani en birinci ben olmalıyım. Her şeyin birincisi olmalıyım. Böyle diyorum ya, o bitmek bilmeyen zıplayan hopla. Her yerde sunucu ben olmalıyım ama hocalarımı, hocalarımın da çok ama çok desteği var yani. İlkokul hocamdan üniversitedeki hocalarıma kadar, Vedat hocama kadar, iş hayatındaki hocalarıma kadar. Ee, sanırım ben bu arada soruyu unuttum, inanın. Neydi sorumuz? Ya o kadar gittim ki oralara. Sorumuz neydi Sema Hanım?
İşinizle ilgili en çok neyi seviyorsunuz?
En çok neyi seviyorum? İşte e, birilerine dokunabilmeyi. Çünkü vaktiyle bana dokunulsun çok istedim. Dokunulduğunda da e, çok güzel yollar kat ettiğimi gördüm. Çok güzel insanlar var. O kadar e, potansiyeli olan ama maalesef doğru dokunuşlar olmadığı için kaybettiğimiz, belki de e, şu anda toplumda tükaka yaptığımız o kadar çok insan var ki. O yüzden benim ne kadar gücüm yetiyorsa, ben e, çok üzgünüm, herkesten çok özür diliyorum. Yıllarca kabuğumda yaşadığım için, benim, benim için kolay olmadı bu kabukları kırmak. Keşke daha önce yapabilseymişim ama demek ki benim de zamanım şimdiymiş. Şimdi hedefim gerçekten kime, ne kadar çok insana ulaşabiliyorsam e, ulaşmak, öğrenmek, öğrendiklerimi paylaşmak. E, çok güzel paralar kazandım hep diyorum ama hiç param yok. Çünkü ben maddi manevi ne varsa paylaşmayı çok seviyorum. Renay Bey'in çok e, güzel bir sözü vardır. Hepimiz bu dünyada kiracıyız, kiracıyı ödemeliyiz. Ben de kiracıyım. Ben de kiramı e, var oldukları, var olan, bende var olan, olduğunu düşündüğüm şeyleri paylaşarak ödüyorum bence.
İyi ki varsınız diyoruz biz de öyleyse.
Çok teşekkür ediyorum.
İyi ki var olmuşsunuz diyoruz ve çok teşekkür ediyoruz katılımınız için, bu güzel sohbet için.
Çok teşekkür ediyorum.
Ve eminim ki e, şu kısa süreli sohbet içerisinde dahi birçok kişiye dokundunuz. Birçok kişinin yüreğine dokundunuz. Yüreğinden tuttunuz, kaldırdınız.
Çok teşekkür ederim. Çok çok kıymetliydi.
Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Ben de desteğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Benim için bir ilkti. Çok da zordu. Bir de bu kadar e, samimi olmaya çalışarak, çalışarak özeldeki cevapları da vermeye çalışmak gerçekten benim için zordu. Ama sizin güzel enerjiniz sayesinde yaptım. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz tekrar. Sağ olun. Evet sevgili İşkolik izleyicileri, eğitmen, profesyonel koç, mentor Sayın Deniz Baş konuğumuz oldu. Hoşça kalın.